Merhabalar tekrardan. Fitness eğitmeni Arda ben. Arkadaşlar dün bir video yapmıştım. Dün bir video atmıştım. Bu sevdim de yattım ya da sevdim de yaptım, her ne diyorsanız onunla ilgili izlemeyenler olduysa izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi o videoyu bitirirken bir konudan bahsedeceğimi söylemiştim. Bu yine toplum yapısını bozmaya yönelik virüs gibi çoğalmaya başlayan, inanılmaz derecede çirkin, inanılmaz derecede gerek e, dini anlamda olsun, e, gerek de toplumsal anlamdaki ahlaki normlara, değerlere inanılmaz derecede karşı çıkan, insanlığın en alt böyle en aşağılık mertebelerinin e, bir sembolü olan konudan bahsedeceğim. Çok çirkin bir konu. Gerçekten e, midesi kaldırabilecek e, ama aynı zamanda hayatın gerçeklerini, çirkinliklerini e, duymak isteyebilecek kişilerin izleyebileceği bir video. Genç arkadaşlarıma, e, on sekiz yaş altı kardeşlerime lütfen videoları, videoyu şimdiden hemen kapatmalarını tavsiye ediyorum, öneriyorum. Demedi demeyin sonradan. Çünkü ben her ne kadar ağzı bozuk bir insan olmasam da argo tabirler kullandığım olabiliyor. Söylediğimiz konular e, artı on sekiz dediğimiz e, yetişkin sınıfındaki konular olabiliyor. O yüzden de e, genç kardeşlerimizin kötü anlamda etkilenmesini asla ve asla istemem. O yüzden baştan uyarımı yapmış olayım. Şimdi konu başlığı şundan ibaret. Çoklu ilişki, swinger olayları. Yani nedir bu çoklu ilişki? Bir kişinin, bir kızın, örnek veriyorum, birden fazla erkekle cinsel ilişki aynı anda yaşaması ya da bir erkeğin birden fazla kızla aynı anda cinsel ilişki yaşaması. Normalde cinsel ilişki eski çağlardan beri, yani Adem ile Havva'dan beri diyelim artık. Ta yani ilk insan döneminden beri diyelim. Cinsel ilişki nedir? Birleşme nedir? Bir kadının, feminenin, bir de maskulenin, bir de erkeğin, kadınla erkeğin bir araya gelmesi, o cinsel ilişkiyi yaşaması, bir, birleşmeyi yaşaması. Allah ona göre yaratmış zaten bizim anatomimizi, bizim yapımızı, bizim cinsel organlarımızı Yaradan ona göre yaratmış değil mi? Yani kadının bakıyorsunuz memeleri var. İşte çocuğuna süt verebilmesi adına. Ondan sonra östrojen, östrojen yapılı, ağırlıklı bir varlık. Bu östrojen ona bir dolgunluk, yumuşaklık, teninde bir yumuşaklık katıyor. Ondan sonra curve dediğimiz kıvrımlı bir vücut yapısı katıyor.
Onun dışında anneliğe yönelik e, fizyolojik ve e, duygusal şeyler katıyor. Yani birçok şey söyleyebiliriz. Kadına kadınlık katıyor östrojen. Şimdi erkeğe östrojen sürekli yüklersen ne olur? Erkek kadınlaşıyor. Ya da kadına testosteron ağırlığı yüksek olan kadınlar da var veya kullandığı bir takım ürünlerden dolayı, o, bu konular biraz şeyli konular ama dediğim gibi sohbet niteliğinde hayatın gerçeklerinden bahsediyoruz burada. Kullandığı bir takım ürünlerden dolayı hormonal yapısını maalesef bozup daha çok erkeksileşen, erkeksileşmeye başlayan sporcu mesela kadınlar da var. O yüzden Allah, Yaradan, artık kendi inancınızda, kendi dininizde ne diyorsanız deyin ama sonuçta bence <laughs> zaten ateistler hiçbir şey kabul etmez. Orasını geçin de. Hani inanan bir insan hangi dine mensup olursa olsun, mensup olursa olsun, inanan bir insan zaten kendisini çok yüce böyle eşsiz bir varlığın, en yüce böyle ondan daha üst mertebe olmayan, daha yüksek bir güç olmayan varlığın kendisini yarattığına, bütün kainatı yarattığına inanıyordur zaten. Bunun için aşırı dindar olmaya gerek yok. Neyse, konumuz o taraflar değil. Konuyu hemen merkeze çekiyorum. Şimdi çok çirkin bir mevzu dediğim gibi. Bu özellikle sosyal medyayı dediğim gibi her zaman suçlayacağım. Sosyal medya çünkü insanların e, belki de yıllar önce olan ama biraz daha gizli olan, biraz daha kapalı kapılar ardında olan bütün o her şeyi gözler önüne serdi. Ondan sonra insanlara reklamlaştırmaya başladı. İnsanlara sanki bunu çok iyi bir şeymiş gibi, e, hadi hadi sen de bak böyle olabilirsin, ne dersin, düşünmez misin gibi e, sürekli bilinçaltına insanların böyle çirkin mesajlar vererek insanları bozmasıyla daha da artan bir olay. Şimdi dünkü konuda da bundan bahsetmiştim. Özellikle porno film sektörü, porno film endüstrisi. Bu endüstride de dikkat ederseniz o kadar çoğaldı ki dün bahsettiğim olay, kapalı kızların sürekli bu şeyde porno endüstrisinde kullanılmaya başlaması, özellikle Amerikan e, şeyleri tarafından. Ondan sonra bununla da kalmıyor. Artık böyle grup seks adı verilen, e, gerçi grup sekste grup, grup seks bunun bir e, örüntülü kısmı. Tam olarak e, söylediğim şey değil ama o da buna dahil edebiliriz. İşte atıyorum üç erkek üç kız ya da üç erkek dört kız beş kız ya da tam tersine belki iki kız üç erkek e, daha fazla şey e, diğer karşı cins. Bu şekilde sanki böyle şey seks partileri veriyorlar. Görüyorsunuz hani porno filmlerde bunu artık kız erkek, genci, yaşlısı hiç fark etmiyor. İzlemeyen artık kalmıyor. Bunu ben söylemiştim zaten.
Onunla da kalmıyor. Şimdi artık bu dediğim gibi çoklu ilişki olayı başladı. Bir kızı bir bakıyorsunuz ya üç tane erkek arasına almış, işte bir de altta yorumlar falan şey oluyor ya da ne bileyim konu başlıkları oluyor. İşte tost ettiler, tost yaptılar falan, öyle bir tabir çıkardılar. Ya çok çirkin ama gerçekten bunları gördükçe toplumun yapısının ne kadar inanılmaz bozulmaya başladığını görüyorsunuz. Ben ahlak bekçisi değilim. Ben dediğim gibi sadece kendi içimden gelenleri sohbet niteliğinde aracımda oturuyorum anasını satayım. Öyle sohbet niteliğinde konuşuyorum. Belki dinlemek isteyen olur, belki ne bileyim katılmak isteyen olur vesaire diye. Şimdi herkesin yaptığından bana ne diyebiliriz belki ama işte böyle böyle konular arttıkça yarın bir gün bak bu senin ailenden birilerinin de başına gelebilir. Çoluğun çocuğun olacaksa onun da başına gelebilir. İşte o zaman bana ne diyemezsin. Dolayısıyla işte böyle konuları ister istemez dile getirmek istiyor insan yani. Konuşmak istiyor. Ben bu konuyla ilgili bir sembol olmaya çalışmıyorum. Sadece üzülüyorum ve canımı sıkıyor. O yüzden de dile getirmek istedim. Ya geçenlerde denk geldim. Denk geldim gerçekten. Bir video içerisinde denk geldim. Ya inanılmaz artmış. Bir de hani bir videoyla bir videoyu mesela görüyorsun, denk geliyorsun. Onun birazcık aşağı sayfayı aşağı doğru indirdiğin zaman onun aynı şekilde benzer örneklerini falan görüyorsun ve amatör çekimler var bu konularda. Ya inanılmaz çirkin bir şey ya. Kadın üç tane erkeğin altına yatmış. Bir tanesi ağzına cinsel organını yerleştirmiş. Bir tanesi analdan yerleştirmiş. Bir tanesi vajinasından yerleştirmiş falan. Üç tane erkeğin arasında ah uh inliyor. Ya da ne bileyim iki tane godoman denir ya, zengin adam. Üç tane dört tane kızı bulmuşlar. Ya da tam tersine tek kızı bulmuşlar. Parayı basmışlar, demişler ki gel ikimizin altına yatacaksın. Ondan sonra onu çatır çutur şey yapmaya çalışıyorlar. Şimdi inanılmaz gerçekten çirkin geliyor ya. Ya bu kalite yani bu, bu noktaya nasıl erişebiliyorsunuz ya? Yani lan nasıl mideniz kaldırıyor lan? Ya hayvanlar bile dikkat edin, cinselliği bir tane dişiyle yaşıyor o erkek. Ha tamam, belki doğurduktan sonra vesaire yolları ayırıyorlar ya da işte dişi sonradan gidiyor başka bir erkekle birlikte oluyor. O ayrı bir mevzu. Ama hayvan yani onun doğurganlık döneminde dahi o dişi hala sahiplenmeye devam edebiliyor. Yanına başka bir erkek gelsin hemen dişini falan gösteriyor, hırlıyor ya da illa köpek için söylemiyorum, başka hayvanlar için de öyle yaklaştırmıyor. Mesela penguenlerin böyle bir şeyleri falan var, videoları. İzleyin yani.
Resmen aile gibi yaşıyorlar. Çok enteresan değil mi? Şimdi ya hani hayvan deyip geçiliyor yani. Hayvanlar bile bu kadar düzgün yaşayabilirken doğası gereği insanlar, hani düşünen varlık dedik ya, işte en üstün e, canlıyız falan dedik ya sözde. E hani biz insanlar o zaman ne hale geldik abi? Biz niye böyle yaşayamıyoruz? Herkes inanılmaz çarçamur oldu, kirlenmeye başladı. Ya liseli kız ya liseli kız şunu yapabiliyor, bak videoda görüyorsun, inanılmaz üzücü bir durum ya. Kendi ailenden birisi gibi düşünsene. O kızın anasının babasının abisinin hiç kimsenin haberi yok. Ama işte şerefsizin bir tanesi bak bunu video haline getiriyor, atıyor ondan sonra. Hadi bakalım. Gidiyor hakara kikiri gülerek işte şey yapıyor mesela. Bir tane erkekle yatıyor. Diğer kız diğer kız da işte geliyor mesela. O da arada oğlanı bir yandan öpüyor öpüyor. Oğlan kızla işi pişirirken. Ondan sonra da işte gülüşüyorlar ediyorlar. Ya çekme falan filan bilmem ne. Ya ne yapıyorsunuz ya siz? Yani harbiden bu nedir ya? Swinger muhabbeti de var. Ya herkes karısını öptürme gömdürme konu şeyine <laughs> gelmiş abi. Bu nasıl bir midesizlik anasını satayım lan? Yani ben çıldırıyorum ya böyle şeyler gördükçe. Bilmiyorum bir tek lan ben mi düşünüyorum Allah'ınızı severseniz yani. Herkes bayıla bayıla mı izliyor bunları ya da çok mu takdir ediyor? Yani ben mi acaba şey konuşuyorum? Yani bana ne olan bir konu üzerine konuşuyorum yani. Abi swinger konusu var ya. Swinger konusu. Konu da şu. Adamlar sözde evliler, partner değiştiriyorlar. İnternetten şey arıyorlar. Diyor ki işte ya söylemesi bile iğrenç ya. Adam yazmış diyor ki mesela işte diyor karımı tatmin edecek diyor bilmem kimi arıyorum diye yazmış oraya. Ya da işte kadın yazıyor diyor ki işte biz bilmem nereden bir çiftiz. İşte bizi doyuracak diyor işte bir çift yok mu işte falan filan eğlenecek doyuracak. Sonra bir araya geliyorlar ondan sonra bir odanın içerisinde parti gibi şey yapıyorlar, seks yapıyorlar. Ondan sonra işte kocalar kadınları değiştiriyor falan filan. Lan bu ne çirkinlik lan. Bu ne midesizlik aga, bu ne iğrençlik yani. Adam videoyu alıyor ya karısını, diğer adam bildiğin orada tık tıklıyor öyle söyleyeyim yani. Ondan sonra video alıyor, bir de oradan soruyor bir yandan. Oh diyor ne güzel falan diyor. Nasıl diyor iyi yapıyor mu falan diyor. Kız da böyle doruk noktasında evet diyor. Bir tane daha olsa ne güzel olur falan. Lan ne çirkin şeyler abi bunlar ya. Ya çok tehlikeli konular tamam mı söylediğin zaman. Ama abi bunlar ne konular ya? Yani nasıl lan nasıl nasıl? Ya bazılarının artık şey olduğunu düşünüyorsun yani. Diyorsun ki ya bunlar evli mi evli değil. Sırf böyle dikkat çekmek için, şey yapmak için ya da işte birilerini ayarlayıp işte para kazanmak için. Hani sözde o sekse dahil edip oradan da tabii bedavaya yapacak hali yok. Para kazanmak için yaptığı türlü şeyler gibi geliyor yani insana.
Ben şahsen mide bulandırıcı buluyorum bu tarz şeyleri. Dünkü söylediğim işte bu sevdim de yaptım olayının çok daha beterleri. Ve dediğim gibi bu sosyal medya her şeyi bozdu. Günden güne daha da beter hale gidiyor ve ilerleyen yıllarda çok daha beter bir hale, çok daha açık saçık, alelade bir hale, hale gelecek. Ki zaten e, bana kimse kızmasın. Ben belki kendi yorumlarımı, kendi şeyimi yapıyorum sohbet niteliğinde ama e, kıyamet alametlerinden bir tanesi olarak görülüyor zaten. İşte insanların artık böyle eski zamanlardaki o helak olan kabileler var ya hani, işte erkek erkeğe bir şeyler yaşıyor, kız kıza bir şeyler yaşıyor ya da ne bileyim böyle o Roma döneminde mesela işte toplanıyorlar bir yerde de böyle bildiğin onlarca yüzlerce insan böyle bildiğin hayvani bir şekilde o onunla sevişiyor, bu bununla sevişiyor, içiyorlar bir yandan, kafalar sarhoş falan böyle işte helak oldular yani. Hani gerçekten bunların da kıyamet alametlerinden olduğu söyleniyor ve evet ben inanıyorum mesela. Rahatsız olan varsa izlemek zorunda değildi zaten bu videoyu. Ee, İlla ki yorum yapıp da böyle şey yapmasına da gerek yok. Ben tekrar altını çizerek parantez içinde söylüyorum. Kim ne bok yerse yesin umurumda değil. Tamam mı? Ahlak bekçisi falan da değilim. Sadece aklıma gelen konulardan bir tanesi buydu. Çirkin, mide bulandırıcı bulduğum konulardan bir tanesi buydu. Herkesin kendi hayatı, kendi yaşantısı beni hiç mi hiç alakadar etmez. Ama tek alakadar edebileceği konu şu olur. Maalesef hepimizin kardeşi var, tamam mı? Hepimizin aile bireyi var. Ve yarın bir gün Allah nasip ederse de hepimizin çocuğu var veya olacak. Ve böyle gitgide kirlenen bir dünya içerisinde, toplum içerisinde eğer bazı şeyler gerçekten ee, ne bileyim konuşulmazsa ya da önü engellenmeye çalışılmazsa toplum yapısı diye hiçbir şey kalmayacak. Herkes birbirine o onu öldürmelermiş, bu buna işkencelermiş, bilmem nelermiş, tecavüzlermiş, ondan sonra efendim bu tarz çirkin olaylarmış falan, bunların önü hiçbir şekilde alınmaz, edilmez yani. Üzülüyorum sadece. O yüzden zaten dile getirdim. Gerçekten üzücü bulduğum bir olay. Özellikle bak, dünkü videoda da söyledim. Hadi erkekleri kirli yaratık olarak görüyorsunuz ama siz kadınlar olarak birer çiçek olmanız gerekiyor. Yani tamam, yine aklını kullan, yine sen de belki de bir şeyler yaşa ama ileriye gitmemelisin ya bu kadar. Yani iki üç erkeğin altına yatıp da ha çok güzel sen de bir yandan, hadi sen de bir yandan falan diye. Ya bu kadar da o kaliteni düşürecek insan olmamalısın diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum. Ben bu şekilde bakıyorum. Sürçülisan eylediysem de affola, dediğim gibi ben sadece kendi duygularımı, düşüncelerimi dile getirdim. Ee, bu kadar hassas bir konuydu biliyorum.
E, bu konu üzerinde kimse doğru düzgün çıkıp da konuşmak istemez. Belki ben de konuşmak istemezdim ama dediğim gibi bir an öyle içimden geldi. Üzücü buldum, çirkin buldum. O yüzden dile getirdim. Başka bir konuda görüşmek üzere o zaman. Bu konuyu da böyle noktalayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir hayat diliyorum.